La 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 la, hadi içecek bir şeyler alalım.
Wow, evet. Şerefe.
Şerefe. Gazlıymış.
Adri, bir sürü köpük yapmaya ne dersin?
Olur.
Şerefe.
La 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 la, çok sıkıldım.
Çok sıkıldım.
Sıkıldın mı? Peki bir fanta havuzu yapmaya ne dersin?
Evet, evet, fanta havuzu ver bana. <laughs>
Ama bu yeterli değil.
Daha fazlasına ihtiyacımız var.
Ve işte küvetimiz burada. Şimdi geriye sadece fanta kaldı.
La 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 la, bir havuz yapmak için bir sürü, binlerce fanta getir.
Tamam, hemen döneceğim.
Tamam. <laughs>
Ah, millet, tüm o içecekleri almalıyız. Sanırım nerede olduklarını biliyorum. Hadi gelin. Evet, işte buradalar. Yumruk gücü. Bir sürü fanta var. Bir sürü. Bakın. Oo, Fantalı havuzumuzu yapmak için bu odanın kilidini açmalıyız. Hadi bunu yapmamız gerekiyor. Ya! Devam edelim. Evet, burası o oda. Bunu açmamız gerek. Ana anahtar. Anahtarı bulmalıyız. Hadi. Hayır, daha fazla seçenek aramalıyız. Millet, ya şimdi ya hiç.
Bomba!
Pekala millet, hadi bu işi halledelim. Millet, bu gerçekten çok zor. Bunu kenara çekmeliyiz. Hadi gidip bir halat bulalım. Evet, işte burada. Hazırız. Çekmeye başlayalım. Neredeyse bitti. Çok ağır gerçekten. Tamam. Evet. Ay hadi millet. Aldık. Tamam. Tamam. Hadi. Evet. Sonunda çıkardık. İşte böyle.
Oh, yes.
Pekala millet. İşte burada ana anahtar. Hadi artık havuzumuzu Fanta'yla dolduralım. İşte geldik. Hazır mısınız? Oo, aa, hayallerim gerçekleşiyor. İşte bu. Şimdi gidip küveti dolduralım. Pekala millet. Bu jacuzziyi Fanta'yla doldurmaya hazır mısınız? Ama tüm içeceklerim nerede? Ya! Ah, bu gerçekten harika. Hadi hepsini dökelim. Şu anda resmen ilk Fanta şişemizi açıyoruz.
Lala, Lala bekle, beni bekle.
Atla içine tatlım. Oh! Oh! Ah, ah, ah. Ay nasıl fışkırıyor. <laughs> Ay! Evet.
Puçi yardım et lütfen.
Hadi buraya geldiysen ıslanman gerekiyor tatlım. Oo, hiçbir şey olmadı. <laughs> Islanman lazım. <laughs> Islan. <laughs> Evet bebeğim. Bu ilginçleşiyor. <laughs> Tadı nasıl? Devam edelim bebek.
Ama bana fışkırtma, hayır. Lütfen yapma, çok soğuk, çok.
<laughs> Sallayıp bakalım ne kadar yükseğe çıkacak. Iy, ıy, ıy. Evet. Aa, aa. <laughs> Tamam hadi iç. Çok güzel.
Ay Lala bunu açamıyorum.
Çok sert değil mi? Sallayalım ve patlamalarını izleyelim.
Aa, bunu yapmanı istemiyorum.
<laughs> 1, 2, Ve... Sorun ne Fanta? Fışkır hadi. <laughs> Fışkır. <laughs> La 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 la. Oo! Ay anneciğim. Aa, işte böyle. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor hadi. Oo! Ay geldi. Ay ay. Çok güzel. Ay burnuma kaçtı. Selam bebek.
Benim bir fikrim var. Bu küveti tamamen dolduracağız ve nefesini en uzun tutan kişi kazanacak.
Tamam ve bir ödül alacak. Peki o zaman hemen dolduralım.
Evet. Evet ve ödülümüz de bir lol olacak.
Vay canına şuna bak.
Hepsini ben kazanacağım.
Şimdi hepsini dolduracağız, dolduracağız, dolduracağız. Evet. Aa! Ay imdat, yardım edin. Kurtarın beni. Şimdi gününü göreceksin.
Hayır, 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 üstüme fanta dökme.
<laughs>
Çok soğuk bu.
Fanta savaşı. <laughs> Evet, evet. Çılgın Lala kazandı. Na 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 na. Huu! Bir sorun var. Bu videoyu çekmeyi bitirdikten sonra jacuzziyi kim temizleyecek?
Lala, Pucci ve Christian, Carolina ve ben temizlemeyeceğiz.
Olamaz. Millet bakın havuzumuz ne kadar derin. Ama hala dökmemiz gereken bir sürü fanta var. Dökmeye devam edelim. Evet, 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 evet. Evet. Adri bir sihir görmek ister misin?
Evet.
Salla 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 ve şimdi hazır mısın? Ya! Huu! Bu manyak bir şey.
Harika bir fikrim var. Bu tuşa bassak ne olur?
Evet süper. Ay ama havuzum renk değiştiriyor. Millet fanta havuzumuz daha çok bir çikolata havuzuna benzedi. Neyse fark etmez. Havuzuma uzanıp dinleneceğim. Sabotaj. Ay bu çok soğuk. <laughs> Ve yapış yapış.
Ya! Ya! <laughs> Adri, hadi o bahsettiğin meydan okumayı yapalım. Fanta'nın altında nefesimizi tutacaktık ya. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ah, yüzüme batıyor. Olamaz. Ödülü benimle paylaşacak mısın?
Evet.
Evet.
Çılgın Puçi ödül.
Aa! Bak ne kazandın tatlım. Ve şimdi millet bunun adı Fanta'nın üstünde yüzmek olacak. <laughs> Hey, bir şey söyleyeyim mi? Bu tuşa bastığımızda rengi değişti. Çok garip gerçekten. Tekrar bassak ne olur sizce? Peki öğrenelim o zaman. 1, 2 ve... Oo, gittikçe garipleşiyor. Baksanıza sarıya dönmeye başladı. Evet, işe yarıyor. <laughs> Bu çok rahatlatıcı. Oo. <laughs> Şimdi de rahatlama zamanı. Ama sen rahatlamama izin vermiyorsun çocuk. Pekala millet. Eğer video hoşunuza gittiyse...
Beğenmeyi unutmayın ve küçük zili çalın.
Evet, abone olun ve hiçbir çılgın anımızı kaçırmayın.
Hey, eğer küçük zili bulamazsanız tam aşağıda.
Evet, unutmayın ayrıca Çılgın Aile'de de varız. Güle güle.
Güle güle Fanta Savaşı. Hareket edemezsin.